Merhaba arkadaşlar, iddaa Saati programına hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle otuz dokuzuncu haftayı inceleyip tahminlerde bulunacağız. Hemen ilk maçımızla başlayalım. İlk maçımız Antalya-Konya mücadelesi. Puan tablosuna baktığımızda Antalya kırk puan ile on üçüncü sırada, Konya ise kırk üç puanla sekizinci sıradalar. Kadrolara baktığımızda Antalya'da Adolfo Gaich ve Güray Vural kart cezalıları. Konya'da ise Daniel Aleksic sakatlığı sürüyor. Forma giyemeyecek isimler. Antalya için bu maç tabii ki ligde kalma adına çok önemli bir maç. Galibiyet için ellerinden geleni yapacaklardır. Kendi sahasında oynaması onlar için bir avantaj. Ama önemli eksikleri var. Yani ben bu maçı kendi kuponumda, e, yanına bir sıfır eklemek de istiyorum. O yüzden bir sıfır çifte şans diyorum arkadaşlar. İkinci mücadelemiz Alanya-Kayseri maçı. Puan tablosunda Alanya otuz dört puan ile on altıncı sırada. Kayseri ise kırk puan ile on ikinci sıradalar. Alanya'da Yusuf Özdemir sarı kart cezalısı. Alanya'nın hani mutlak bir galibiyete ihtiyacı var. Çünkü düşme hattındalar. Oynama oranlarına da bakarsak yüzde kırk yedi Alanya tarafında. yüzde otuz beraberlik, yüzde yirmi üç de Kayseri şeklinde. E, tabii ki şimdi Alanya mutlak galibiyete ihtiyacı var demiştik. Ben de kendi sahasında oynayacak. Bu da onlar için bir avantaj. Buradan bir, e, en azından bir puan da olsa çıkaracaklarını düşünüyorum. O yüzden ben tahminim maç sonu bir sıfır çifte şans arkadaşlar. Üçüncü mücadelemiz Çaykur Rize Gaziantep mücadelesi. Puan tablosunda Çaykur Rize otuz yedi puan ile on dördüncü. Antep ise kırk iki puan ile onuncu sıradalar. Çaykur Rize bu maçı almak zorunda. Düşme hattına hemen girebilirler. Kritik bir yerdeler. Bu da onlar için kritik bir viraj. Ee, kendi sahasında oynayacak Rize'nin e, avantajı. E, ama kadrolara bakalım. Bir kadrolarda e, her iki takımda da eksik veya şu anda sakat gözükmüyor. Ben tahminim bu maçta Rize tarafındayım. O yüzden kendi kuponumdaki tercihim maç sonu bir şeklinde. Dördüncü maçımız Galatasaray-Sivas mücadelesi. Sivasspor için zor bir deplasman. Şampiyonluğa giden Galatasaray'a karşı işleri gerçekten zor. Ee, Sivas'ın zaten şu anda küme düşme hattının hemen bir tık üstündeler. otuz dört puanla on beşinci sıradalar. Yerleri de çok kritik. Ee, bakalım Rıza Hoca e, nasıl bir taktikle, nasıl bir formasyonla çıkacak diyelim. Ama dediğim gibi yani Galatasaray'da şampiyonluğu zaten giden bir takım. Kendi sahasında oynuyor. Bu maçta e, Sivas'ın hani puan çıkarabileceğini ben e, hiç düşünmüyorum. O yüzden benim tahminim bu maçta maç sonu bir şeklinde arkadaşlar.
Beşinci mücadelemiz Hatay Başakşehir mücadelesi. Hatay için artık söylenecek hani pek bir şey kalmadı diyebiliriz. Başakşehir ise Avrupa Kupalarını hedefliyorlar. Kadrolarda Başakşehir'de Piatek kırmızı kart cezalısı, Hatay'da ise Johansson Fernandes sarı kart cezalısı. Oynanma oranlarına da bakarsak yüzde seksen dokuz Başakşehir tarafında. Bu maçta ben de herkes gibi hani Başakşehir tarafındayım. Ee, kendi kupondaki tercihim maç sonu iki şeklinde. Altıncı mücadelemiz Samsun Eyüp mücadelesi. Puan tablosuna baktığımızda Samsun elli dört puan ile üçüncü sıradalar. Eyüp ise elli puan ile beşinci sırada. Çekişmeli bir maç olacaktır. Ee, beraberlik beklediğim maçlardan bir tanesi de bu maç. Ee, oynanma oranları yüzde elli üç Samsun, yüzde otuz beraberlik, yüzde on yedi Eyüp şeklinde oynanmış. Ee, ben bu maçı her iki takımın da içinde hani dengeli geçeceğini düşünüyorum. O yüzden benim tercihim bu maçta maç sonu sıfır şeklinde arkadaşlar. Yedinci mücadelemiz Adana Göztepe mücadelesi. Puan tablosuna baktığımızda Göztepe kırk puandalar, on birinci sıradalar. Tam on bir maçtır galibiyet hasretine yanıp tutuşuyorlar diyebiliriz. Ee, Adana ise zaten biliyorsunuz artık küme düştü. Ee, şimdi Göztepe için bu on bir maçlık seriyi bozma zamanı diyebiliriz. O yüzden ben de burada herkes gibi Göztepe tarafındayım. Benim tahminim maç sonu iki şeklinde arkadaşlar. sekizinci maçımız Fenerbahçe Beşiktaş derbisi. Şöyle baktığımızda puan tablosunda tabii ki, e, Fenerbahçe şu anda beş puan geride. Galatasaray'ın beş puan gerisinde. E, Beşiktaş da Samsun'un iki puan gerisinde diyebiliriz şu anda. E, zor bir maç. Çünkü hani Beşiktaş'ın, e, nasıl desem ne yapacağını kestiremiyoruz. Hani bakıyorsunuz böyle kötü takımlara karşı çok daha kötü oynayıp puan kaybedebiliyor. Ama bakıyorsunuz da işte mesela, e, Galatasaray maçındaki gibi bir anda galibiyeti getirebiliyor. Hani sürpriz sonuçlar çıkarabilecek bir takım. Bu maçta da tabii ki, e, Beşiktaş'ın galibiyetini beklemiyor değilim. Bekliyorum da. Zaten oynanma oranlarına da bakarsak işte yüzde altmış, e, Fenerbahçe yönünde, yüzde yirmi beş beraberlik yönünde, yüzde on beş de Beşiktaş yönünde. E, burada da zaten bizim yaptığımız o dört yüz seksen T L'lik kuponda da bir maçı kapatma, e, hakkımız oluyor. Ben de o maçı bu maç olarak seçtim. Ben kendi kuponumda arkadaşlar bu maçı kapatıyorum. Çünkü dediğim gibi riskli. Hani ne yapacağı belli olmayan bir takım. E, her an her şey olabilir. O yüzden ben maçı kendi kuponumda kapattım arkadaşlar. Dokuzuncu maçımız Kasımpaşa Trabzonspor maçı. Puan tablosuna baktığımızda Trabzonspor kırk beş puan ile yedinci. Kasımpaşa ise dokuzuncu sırada kırk iki puandalar. Ee, bu her iki takım da, e, nasıl desek gollü geçeceğini düşündüğüm bir maç. Hani maç bir oraya bir oraya gidebilir. O yüzden ben kendi kuponumdaki tahminim maç sonu bir iki çifte şans arkadaşlar.
onuncu maç Leipzig Bayern Münih mücadelesi. Bayern Münih yetmiş beş puanla birinci sırada. Leipzig ise kırk dokuz puanla beşinci sıradalar. Onlar da Avrupa'yı hedefliyor Leipzig. Bayern Münih şampiyonluk yoluna devam etmek istiyor. Puan farkını azaltmamak istiyor. Ee, tabii ki şöyle bir son maçlarına baktığımızda e, Leipzig deplasmanda Frankfurt'a dört sıfır mağlup oldu. Bayern Münih ise Mainz'i kendi sahasında üç sıfır mağlup etmeyi başardı. E tabii ki avantajlı taraf Bayern Münih gibi gözükse de Leipzig de ters takımlardan biri. Hani bazen tuttuğu zaman tersliği, yani böyle büyük takımlara karşı çok daha böyle e, psikolojik olarak da sahaya iyi çıkan ve ona göre oynayan bir takım. E, çok zorlayan bir takım. Bayern Münih'in de zorlayacağını düşünüyorum. O yüzden ben bu maçta bir sıfır bekliyorum arkadaşlar. E, benim tercihim bu, tabii ki ilk tercihim sıfır olmakla beraber Bayern Münih'in de yanına ekleyerek benim tercihim bu maçta sıfır iki çifte şans arkadaşlar. on birinci maçımız Lille Marsilya mücadelesi. Puan tablosunda Marsilya ikinci sırada elli sekiz puan ile, Lille ise üçüncü sırada elli altı puan ile. Ee, tabii ki burada ben Lille'i avantajlı buluyorum. Çünkü Marsilya'nın deplasman tablosuna baktığımızda hiç, e, iç açıcı bir görüntü, e, sergilememişler. Şöyle bakarsak da Lille kendi sahasında gayet başarılı. Ben bu maçta da üç puan alacaklarını düşünüyorum. O yüzden benim tahminim kendi kuponumda maç sonu bir şeklinde arkadaşlar. on ikinci mücadelemiz West Ham Tottenham maçı. Puan tablosuna baktığımızda West Ham on yedinci sırada otuz altı puanla, hemen üstünde de Tottenham on altıncı sırada otuz yedi puanlalar. Burada, e, en yakın takipçileri, e, Ipswich Town yirmi bir puanda. Puan farkı var. Her iki takım da kendini çok kasmayacaktır düşüncesindeyim. Hani birer puan her ikisine de yeter. Bence burada, e, bu maçta yani özellikle ben bu maçı sıfır beklediğim bu maçlardan bir tanesi. Ama benim bütçem var. Ben hani bir tık daha fazlasını oynayabilirim diyen varsa tabii ki ev sahibi düşünülebilir. Ama ben kendi kuponumda bu maçı sıfır olarak tekten geçiyorum arkadaşlar. on üçüncü maçımız Chelsea-Liverpool maçı. Şampiyon Liverpool Chelsea'ye karşı şampiyonluğunu ilan etti. Ee, bu hafta da Chelsea deplasmanına çıkıyorlar. E tabii ki Chelsea Avrupa Kupada, kupalarını hedeflediği için, Şampiyonlar Ligi'ni hedeflediği için, e, yerini koruması lazım. Puan lazım. Liverpool ise artık zaten, e, rahat bir takım. E, bence bu maçta hani Chelsea tarafındayım. Çünkü hani Liverpool çok yani zorlamayacaktır. Chelsea'nin buradan puan çıkaracağını düşünüyorum. O yüzden benim tahminim maç sonu bir şeklinde arkadaşlar.
on dördüncü maçımız Real Madrid Celta Vigo maçı. Real Madrid'e baktığımızda ikinci sırada yetmiş iki puanda, Barcelona ile dört puan fark var. Bu puan farkını azaltmaya çalışıyor. Ve tabii ki Barcelona'da puan kaybı yapması lazım. Bu da zor görünüyor. Celta Vigo'ya baktığımızda şu anda Konferans Ligi'ni hedefliyor. Yerini korumaya çalışıyor. Hemen arkasında çünkü Osasuna var. Bu maçtan tabii ki puan çıkarmaya çalışacaktır. Ama karşısındaki rakibi Real Madrid. Ee, zor bir maç Celta Vigo için. Ben buradan Real Madrid'in üç puan alıp e, köşesine çekileceğini düşünüyorum. O yüzden benim tahminim maç sonu bir şeklinde. on beşinci maçımız Roma-Fiorentina mücadelesi. Puan tablosuna baktığımızda Roma beşinci sırada altmış puanla, Fiorentina yedinci sırada elli dokuz puandalar. Ee, tabii ki Avrupa Ligi'ni hedefleyen bir Fiorentina var. Ee, Roma'nın da yerini koruması lazım. Hatta buradan üç puanı mutlak alması lazım Şampiyonlar Ligi için. Ee, geçtiğimiz hafta e, Inter'e karşı deplasmanda bir sıfır galip ayrıldı Roma. Fiorentina da evinde Empoli'yi iki bir yendi. İkisi de üç puanla sana ayrıldı. İkisi de form olarak iyi takım. E, bu maçta ben beraberlik bekliyorum arkadaşlar. Bu maçtaki benim tahminim e, maç sonu sıfır şeklinde. Oynanma oranlarına da şöyle zaten bakarsak yüzde altmış e, Roma tarafı, yüzde yirmi beş e, beraberlik, geri kalan da Fiorentina tarafında. Benim tahminim bu maçta maç sonu sıfır şeklinde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, otuz dokuzuncu haftanın tahminleri bu şekilde. Siz de altı tek maçınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Formül kuponunu da oradan bir değerlendiririz. Onun haricinde kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.